Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ramo yeni bölümünde neler olacak? Ekip yüklü miktarda kaçak silah sevkiyatı yapılacağının haberini alır. Sevkiyat adresi belirlendikten sonra operasyon sona erilir. Ekip gittiği adreste büyük bir çatışmanın ortasında kalır. Cevherce çatışan ekibimiz adamları etkisiz hale getirir. Ekip olay yerinden ayrılırken Mesut son işlemler için mekanda kalır. Silah kaçakçılarından bir kişi önceden düzenlenmiş bir bombayı telefonuyla patlatır. Bu patlatmayı duyan Ali ve Arda büyük bir korku yaşarlar. Geride bıraktıkları Mesut'tan haber alamamaktadılar. Servet ise Rıza Baba ve ekipten yakayı sıyırmanın yollarını aramaktadır. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.